Bugün sizlerle birlikte Minecraft M C P Minecraft P'de e, Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Karıştırın bayağı bir. Hop, şunları alalım. Hop, balta. Tamam, ben hemen üstümü giyeyim. Şöyle mesela. Hop, giydik üstümüzü. Arkadaşımız nerede? Yanımda birisi var. Hı, orada kit, kit almış. Kitli bir adam. Hayır arkadaşlar, öldüm. İlk oyunumuzda öldük. Neyse, ben diğer oyuna girip geliyorum. Evet arkadaşlar, başlatmayı biraz geç başlattım. Kusura bakmayın. Ee, ama bayağı bir iyi de item aldım yani. Kaç abi, kaç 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 kaç. Oğlum siz kimin arkadaşlarına karışıyorsunuz lan? Sen neysin lan, neysin lan? Önce git, ben alacağım onu artık. Birisini aldım. Tam birisi yeter bana. Oğlum zaten kaç kişilik konu. Yani kaç kişi kavga etmeye gerek yok. Biz kazandık galiba arkadaşımla. Arkadaşım takım. Takımdan biz kazandık. Takım gidiyor. Ben de gidiyorum. Oğlum ben arayacağım Chester, bayağı doluydu. Aynen bayağı dolu. Adam almayı unuttu. Neyse ben alayım, çakallık yapayım. Yani çakal ama çakal değil. Gerçi üstünde vardı galiba ama. Dur. Bilgim geliyor. Giy abi şunu. Ee, envanter. Şunu al bire. Şunun yerine bunu al. Hmm, tamam. Bayağı bir lag var zaten. Eşyalar meşyalar laglanmış. Bak iki tane sword'um var ama aslında bir tane sword'um var. Ama iki tane sword gösteriyor. Ha, Iron boot ve Iron chestplate. Ne Iron chestplate ya, Iron. Iron boot lazım bana. Şu bot at. Ben ortada kalır, full iron set olur yeme. Cümle cemaat olurum burada ben. Hop, bir sürü ekmek. Anne altı tane ekmek aldım bakkaldan gelip. O burada her şeyi almışlar, sömürmüşler. Bu tarafı full almışlar galiba. Evet arkadaşlar, şu en büyük yanlış benim yaptığım şey. Ortada durmak öyle. Deliyesin ortada durmak, her şeyi aramak. En yanlış yaptığım şey. Çünkü başkaları gidip e, başka eşyaları alıp, yani şu chestlerin eşyaları alıp zengin oluyor. Ben ortada fakir kalıyorum.
Evet, en büyük yanlışım bu. Ee, heh, chest bir tane daha. Aha, almamışlar, yemin ederim almamışlar. Üstümde benim demir chest şey, zincir chest plate vardı. Kafamda da kafalık var ondan. Neyse, ben yine de üstümü kontrol edeyim. Tamam. Üstüm gayet iyi şu anlık. Flash set. Ay, yeşil. Yeşil geldi. Yeşil su yaptım. Hack galiba şu adam. Oo, çok pis hack. Çok pis hack. Bayağı bir hack ama. Abi nasıl öldüm? Kazandım mı? Vallahi. Kazandım. Oley! Kazandım. Evet, bu videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Ee, görüşürüz.